Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, hidayeti, inayeti cümlemizin ve cümle inananların üzerine olsun. Kardeşlerim, Rabbimiz dört büyük kitap ve suhuflar göndererek, kullarını peygamberlerle irşat ederek, onlara doğru yolu göstererek, Hz. Âdem'den Hz. Muhammed Mustafa'ya kadar peygamberler göndermiş. Kur'an-ı Kerim'de bunlardan sadece 28 tanesinin ismine yer veriliyor. Bunlardan 3 tanesinin de peygamber mi, nebi mi, farklı ünvanlarda Allah'ın gönderdiği bir elçi mi tartışılmaktadır. Bunlardan hepinizin bildiği Lokman Aleyhisselam, Zülkarneyn ve Üzeyir Aleyhisselam'la ilgili farklı rivayetleri kitaplarda görebilirsiniz. Hepimizin sık sık hoca efendilerin dilinden duyduğu, akıl sahiplerinin kendi iradeleriyle herhangi bir baskı yapılmaksızın Allah Teala'nın emir ve yasaklarına uyması olarak din tarif edilir. Eğitim de istendik davranışların kişide tezahür etmesi olarak kitaplarda yerini alır. Bugün hem peygamberlere hem de peygamberlerin bizleri irşadına ve tebliğine özellikle birinci sınıfların ve 12. sınıfların bugün okula başladığı bir dem.
Ardından farklı tarihler olsa da üniversitelerin açıldığı zaman dilimleri hızla yaklaşıyor. Öğrencilerimiz tercihlerini yaptılar, yerleştiler. Bu hafta kayıtlarını yapacaklar ve yeni bir kuruma, yani üniversiteye adımlarını atacaklar. Bugün derslerine başlayan öğrencilerimiz de, benim de kızım 12. sınıfa bugün başlayan bir öğrencinin velisi olarak belki sizinle aynı heyecanı paylaşıyoruz. Ana sınıfından üniversiteye kadar demek ki eğitim insanda bilinçli davranışların ortaya konulmasını sağlayan metotların bir nevi kişiler tarafından farklı farklı uygulansa da ortaya konulduğu bir merhale. Her şeyden önce Yüce Rabbimiz Alak suresinin ilk 5 ayetinde eğitimin ve öğretimin ne kadar kendi katında aziz ve kerim olduğunu belirtmek için ilk 5 ayetini, Kur'an-ı Kerim'in ilk 5 ayetini Buhari'nin de Cami-ü Sahih'ine, ki alem İslam'da bugün en çok okunan, en çok üzerinde araştırmalar yapılan Buhari Şerif diye İstiklal Savaşı'nda topluca okunması istenen mübarek kitaplardan bir tanesi. Bugünlerde hadisçilerde, ehli hadiste tartışılan husus, Buhari acaba bu hadisleri, Allah Resulü'nün dilinden dökülen bu hadisleri, hadis söz demek yani. Allah Resulü'nün sözlerinin, fiillerinin takrirlerini, yani sahabe-i kirama davranışları karşısında olumlu olduğunu tasvip eden ya da olumsuz olduğunu ortaya koyan, bazen onların elini tuttuğu an bile oluyor. Örneğin solla yemek yiyen bir sahabenin elini tutuyor. İşte biz bunlara takrir diyoruz. Allah Resulü'nün sahabe-i kiramın yaptığı davranışlar karşısında kayıtsız kalmaması.
Ya onları gülerek tasvip ettiğini, yani o davranışın doğru bir davranış olduğunu ifade etmesi, ister bunu gülerek ifade etmesi, isterse sözlü ifade etmesine hadis alimleri takrir diyorlar. İster Allah Resulü'nün konuşması, ister yaptıkları, örneğin namazı kılma şekli. Diyelim sabah namazında Allah Resulü açıktan zahiri hangi ayetler okudu ya da hangi sureler okudu? İşte Buhari'nin ya da onun talebesi Müslim'in, Tirmizi'nin, yine aynı dönemde yaşayan Ebu Davud'un, En-Nesai'nin ve İbn-i Mace'nin, ki bu altı büyük imama Kütüb-i Sitte imamları diyoruz. Sadece bunlar mı? Ahmet bin Hanbel'in, İmam Malik'in, Darimi'nin, ki buna bu üç imamı da dahil edersek 9 hadis kitabı diyoruz. Buhari'nin Cami-i Sahih'i, Müslim'in Cami-i Sahih'i, Tirmizi'nin Cami-i Sahih de deniyor, Sünen de deniyor. Hem Süneni hem Cami-i Sahih'i ismiyle meşhur olan kitabı. Ebu Davud'un Süneni, İbn-i Mace'nin Süneni ve En-Nesai'nin Süneni olmak üzere bu kitaplara El-Kutubu Sitte, yani 6 kitap diyoruz. Buna Ahmet bin Hanbel'in Müsned'i ki 21 cilt halinde Türkçe'ye tercüme edildi, 29 binin üzerinde hadis var. Ocak Yayınları tarafından Hasan Yıldız, Hüseyin Yıldız ve Zekeriya Yıldız hocalarımızın tercümeleriyle, yani metinleriyle Türkçe'ye tercüme edildi. Buhari yine örneğin Mehmet Sofuoğlu'nun Ötüken Yayınları tarafından 17 cilt halinde Türkçe'ye tercümesi yapıldı. Yine Mehmet Sofuoğlu hocamız tarafından Müslim'in El Cami-ü Sahih'inin 8 cilt halinde İrfan Yayınları tarafından Türkçe'ye tercümesi yapıldı. Yine Ahmet Davutoğlu ki Yüksek İslam'ın eski hocalarından merhum, Bulgaristan'dan geliyor. Türkiye'de bugünkü Marmara İlahiyat dediğimiz İstanbul İlahiyat'ın daha kurulmadan önce, 1982 yılından önce Yüksek İslam olarak isminin tesmiye edildiği günlerde Ahmet Davutoğlu hocamız en önce oranın müdür yardımcılığını, ardından da müdürlüğünü yapıyor. Yani bu gibi güzide hocalarımızın marifetiyle ve verdikleri bir nevi o kitaplara değerle, o kitapların da Türkçelerini Bir nevi ilimleriyle birlikte mix ederek günümüze, günümüz Türkçesine aktarmaları bugün hoca efendiler tarafından gittiğim hemen hemen bütün camilere gidip kütüphanelerine bir bakarım. Burada hemen vaaza çıktığım için Yusuf hocamın ya da diğer hocalarımın hangi kitapları kullandığını henüz inceleyemedim. Mutlaka onların içinde İmam Nevevi'nin Riyazu Salihini vardır. Riyazu Salihin de örneğin, arada bunu da zikredeyim. 6. Diyanet İşleri Başkanımız Hasan Hüsnü Erdem hocamız tarafından Türkçe'ye tercüme edildi. Hasan Hüsnü Erdem hocamız ki benim hocalarımı yetiştiren Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesindeki hocalara tefsir dersi veren bir hoca. Ömer Nasuhi Bilmen hocamızın görevinden ayrılmasından sonra ki 5. Diyanet İşleri Başkanımız Hasan Hüsnü Erdem hocamız Antalyalı bir alim. Hatta 2015 yılında yapılan sempozyumda ben de Bartın Üniversitesi'nde bir hoca olarak o sempozyuma katılmıştım. Hasan Hüsnü Erdem'in hadis müktesebatını sunmuştum orada ben. Belki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınlarıyla hemal olan o yayınları takip eden kardeşlerimiz bilecekler. Hasan Hüsnü Erdem'in İlahi Hadisler diye en son Ahmet Oğuz hocamız tarafından Türkçe'ye tercüme edilen İlahi Hadisler kitabını da size tavsiye ediyorum. Yani Allah Resulü'nün, Allah Celle Celaluhu'nun manası Allah Celle Celaluhu'ya ait, ancak Allah Resulü'nün dilinden dökülen hadisleri 101 hadis halinde Türkçe'ye tercüme etmiş, şerhini yapmış. 6. Diyanet İşleri Başkanımız Hasan Hüsnü Erdem. İlahi Hadisler diye Diyanet yayınlarına bakarsanız o kitabı ilgi duyan kardeşlerimiz okuyabilirler. Yani şöyle, Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar Türkiye'de hadis ilminin, yani Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, İbn Mace, Ahmet bin Hanbel, İmam Malik'in Muvatta'ı ve Darimi'nin Süneni, En-Nesai'nin Süneni olmak üzere 9 hadis kitabına ciddi anlamda say ve gayretler yapılmış. Yani bu kitaplar Türkçe'ye tercüme edilmiş, şerhleri yapılmış. Örneğin Fethül Bari, İmam Buhari'nin eseri 16 cilt halinde Arapçası Türkçe'ye tercüme edildi. Fethül Bari, Şerh-u Sahih-i Buhari. Şafii alimlerinden İbn Hacer defalarca Şeyhülislamlıktan gitmiş, tekrar gelmiş.
Defalarca Şeyhülislam olmuş büyük bir alim yani. Hicri 852, miladi 1448, yani İstanbul'un fethini görmemiş. Sultan Murad'ın dönemini görmüş. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin babasının dönemini görmüş. Yani İstanbul'un fethine ömrü kifayet etmemiş. Yani Sultan Murad'ın döneminde yaşamış bir alim. Fethül Bari'yi yazıyor. Yine aynı dönemde Antepli bir alim ki Ayıntabi ismiyle meşhur Umdetül Kari'yi yazıyor. Bunları niçin zikrediyorum? Yani Kur'an-ı Kerim'in daha iyi anlaşılması için hadislere ihtiyaç var. Bugün öyle bir güruh çıktı. O güruh diyor ki bize Kur'an yeter. Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'da açıklama yetkisi var. Tebyin yetkisi var. Tezkiye yetkisi var. Bizi temizleme, yani her türlü kötü duygulardan arındırma. Peki Allah Resulü aramızda mı? Bıraktığı iki emanet aramızda. Kur'an ve sünneti aramızda. Allah Resulü vefatına 80 gün kala veda hutbesinde Teraktu fikum emrayne lan tadillu ma temassaktum bihima kitaballahi ve sünnete nebiyyihi. Size iki emanet bıraktım. Bunlara sarıldığınız müddetçe ebediyen dalalete düşmezsiniz. Kasva ya da Kusva adlı devesinin üzerinde 124 bin hacıya Arafat'ta Allah Resulü veda hutbesini veriyor. 80 gün sonra da Allah Resulü vefat ediyor. Vefatından önce Hazreti Ebu Bekir'i yerine namaz kıldırsın diye tayin ediyor. Hazreti Ayşe, babam diyor yufka yürekli. Senin verdiğin bu göreve dayanamaz. Hatta Hazreti Ömer'e teklifler var. Hazreti Ömer diyor ki Allah Resulü'nün sana verdiği bir görevi ben yapamam. Senin namaz kıldırman lazım. Şimdi duvarlar halinde Allah Resulü'nün de ravzası gerçi paravanlarla bölünüyor. Allah Resulü'nün kabri kapalı olduğu için Nurettin Zengi döneminde Yahudiler tarafından Allah Resulü'nün iki tane Yahudi, bakarsanız tarihe, İslam tarihine, Allah Resulü'nün cesedinin Nurettin Zengi döneminde kabrinden kaçırılmak istediğini görürsünüz. İki tane halka yardımsever görünen iki tane Yahudi gelip halka bol bol ihsanda bulunuyor. Yani onlar üzerinde güven kazanıyor. Ve Allah Resulü'nün gayeleri cesedini Ravza'dan kaçırmak. Ve Nurettin Zengi'nin rüyasına giriyor. Nurettin Zengi yaklaşık bir 6 ay önce bu size anlattığım sahneler Selahaddin Eyyubi filminin senaryosunda canlandırıldı. Selahaddin Eyyubi rüyasında bu hadiseyi görünce silkinip kalkıyor. Allah Resulü beni kabrimde rahatsız ediyorlar. Ve Selahaddin Eyyubi'nin yani bir nevi öncesi olan Nurettin Zengi hemen bir tahkikat yaptırıyor. Diyor ki bütün halk bir meydanda toplansın. Ve herkes toplanıyor. Diyor ki herkes var mı? Bir yoklama yapın. Bakıyorlar ki o halka çok yakın görünen, ihsanda bulunan iki kişi yok. Sonra tahkikat neticesinde bunların Allah Resulü'nün cesedini kaçırmak isteyen iki Yahudi olduğu ortaya çıkıyor. Ve onları tutuklatıyor ve hapsediyor. Yani Nurettin Zengi'nin zamanından bugüne kadar Allah Resulü'nün kabri kapalı. Ve kurşun döküldüğü için de hani ziyaret edenler, Allah bana 2012'de hac, 2013'te umre lütfetti. Biz Allah Resulü'nün ravzasının yanından geçiyoruz ama ravzasının içini göremiyoruz. Çünkü kapalı. Yani demem o ki Allah Resulü'nün peygamberliğinden, aziz Allah la ilahe illallah Muhammedun Resulullah, peygamberliğinden son nefesine kadar sözleri büyük imamlar tarafından ki sahabe-i kiram, ardından tabi'in, ardından tebe-i tabi'in imamları tarafından sözleri o dönemde, evet böyle matbaa yoktu ama dilinden yazılarak, ki bu rivayetlere biz lafzen rivayet diyoruz. Allah Resulü'nün dilinden dökülenleri harfi bile değişmeden yapılan rivayetlere lafzen rivayet deniyor. Sahabe-i kiram Allah Resulü'nü o anda görmemiş ama daha sonra diğer sahabilerden Allah Resulü'nün yaptığı sohbetle ilgili bilgiler almış. Diyelim Allah Resulü hibeden bahsetmiş, sadakadan bahsetmiş, zekattan bahsetmiş. Sahabe-i kiram Allah Resulü'nün bu sözlerini de aktarmış. Birebir aktarmamış ama Allah Resulü'nün örneğin Mescid-i Nebevi'de sadakadan bahsettiğini, zekattan bahsettiğini, namazdan bahsettiğini, oruçtan bahsettiğini, haçtan bahsettiğini gelecek nesillere aktarmış. Yani bizim iki emanetimiz var: Kur'an ve sünnet. Sünnetin de bugün kayda geçmiş, kitaplara geçmiş hali hadisler. Hasan Hüsnü Erdem'i onun için örnek verdim, ilahi hadisler. Hasan Hüsnü Erdem, Kıvamettin Bustan'la birlikte Riyazu Salihin diye hemen hemen pek çok evde kardeşlerimizin vardır. Hemen hemen bütün camilerde Hasan Hüsnü Erdem'in o tercümesi vardır. Şimdi yeni yeni yapılan, 2014 yılında ikinci baskısı yapılan Bünyamin Erol ve Mehmet Emin Özavşar hocalarımızın yaptığı tercümeler bugün ciltli hallerde camilere gönderiliyor ya da Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınlarından çıkıyor. Yani siz Riyazu Salihin adlı esere bile baksanız namazın nasıl kılındığını, Allah Resulü'nün nasıl hac yaptığını, Allah Resulü'nün zekatı nasıl taksim ettiğini, sadakayı nasıl verdiğini, kendi dönemindeki sahabe-i kirama nasıl nasihat ettiğini, nasıl bir baba olarak fonksiyonunu icra ettiğini, torunlara karşı nasıl şefkatli davrandığını, yani asgari seviyede bilgiler alabilirsiniz. Demek ki Allah Resulü ki okulların 12. sınıfların ve 1. sınıfların bugün başladığı zaman diliminde dedim ki eğitim çok önemli. Peygamberler ki vaazımın başında Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar bu fonksiyonu icra etmişler. Yani onların gayesi Allah'tan aldığı emirleri insanlara harfiyen ulaştırmışlar. Peki harfiyen ulaştırmasaydı ne olurdu? Hakka suresinde bir ayet var. Altına özellikle ezan-ı Muhammed'i okunuyor. O ayetle toparlamak istiyorum. Eğer diyor ekavil geçiyor, ekavil, ba'del ekavil. Bazı diyor sözleri Kur'an'ın içine dahil etseydi biz onun şah damarını koparırdık. Yüce Allah tehdit ediyor Hazreti Muhammed'i. Bu ne demek? Demek ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden olmayan bir şeyi ayet gibi insanlara sunması mümkün değildir. Sunsaydı biz onun şah damarını koparırdık diyor Yüce Allah. Ne demek? O anda onun hayatını bitirirdik. Yani demem o ki Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Mustafa'ya kadar bütün peygamberler tebliğ görevini, irşat görevini bir hakkını yapmışlar. Ellerinden geleni yapmışlar. Taşlanmışlar, yapmışlar. Kovulmuşlar, yapmışlar. Şehrinden atılmışlar, yapmışlar. Kızıldeniz'e kadar Hazreti Musa örneğinde olduğu gibi kovalanmışlar. Firavun ordusu Kızıldeniz'e kadar Hazreti Musa'yı kovalamış. Hazreti Musa bir hakkın görevini yapmış. 40 yıl, 40 yıl Tih sahrasında onlarla mücadele etmiş. O kadar zirveye ulaşmış ki mücadele, erinallaha cehreten. Allah'ı aleni görmedikçe sana iman etmeyiz demişler. Ve bir yıldırım gelip onları gebertip ortadan kaldırmış. İşte Allah'ı gördünüz mü? Allah'ın alametlerini gördünüz mü? Hazreti Musa'nın Tur-i Sina'da ayetleri almak istediğinde, Allah'ım ne olur bana bir görün dediğinde Yüce Allah Kur'an'da malumunuzdur, hafız olanlar, Kur'an-ı Kerim'i okuyan kardeşlerimiz ayeti hatırlayacaklar. Len terani velakin unzur ilel cebeli fe in istakarra mekânehu fesevfe terani.
Bak dağ yerinde kalırsa beni görebilirsin. Dağ parçalanıyor ve Hazreti Musa bağırıyor. Bayılıyor, düşüyor yani. Kur'an'daki ifadesiyle saika, sayıklamaya başlıyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in, Tevrat'ın, İncil'in, Zebur'un ve Hz. İbrahim'e, Hz. Adem'e, Hz. Şit Aleyhisselam'a ve Hz. İdris Aleyhisselam'a suhuflar halinde gelen kitapların asıl gayesi eğitimdir, öğretimdir. Eğitimin ve öğretimin tahakkukudur. Halkın sinesinde Allah'ın emir ve yasaklarının makes bulmasıdır. Allah'ın izni ve inayetiyle, Yusuf Hocam'ın davetiyle Bartın Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden buraya geldim ve size 15-20 dakikalık namazdan önce dilimiz döndüğünce eğitim öğretimin 12. sınıfların ve 1. sınıfların bugün başladığı zaman diliminde eğitimin ve öğretimin ne kadar değerli olduğunu Hz. Adem Aleyhisselam'dan Hz. Muhammed Mustafa'ya kadar el emri bil maruf nehy anil münker Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle. Yani peygamberlerin gayesi iyiliklere emretmek, kötülüklerden yasak etmek. İyiliklere yani yapışmamız, kötülüklerden toplum olarak, fert olarak ve aile olarak iyiliklere yapışmamız, kötülüklerden uzaklaşmamız Kur'an'ın ve diğer peygamberlerin emridir. Buyurun son nefeste eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek Rabbimiz cümlemizi ve cümle inananları huzuruna alsın. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da hoşnut ve razı etmek için salavatla bitirelim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidil evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.